DÜNYANIN GÖZÜ GAZZE'YE İNSANİ YARDIM GÖTÜREN MADLEEN ADLI GEMİDE. İsrail'İN TEHDİTLERİNE RAĞMEN YOLUNA DEVAM EDİYOR.
İsrail'in tehditlerine de aldırmıyoruz. Biz bu yola çıktık, bu yolun dönüşü yok. Gazze'ye gireceğiz. Kararlıyız.
İsrail'in ablukasını kırmak, bir parça ekmeğe, bir yudum suya muhtaç Gazze'lilere insani yardım götürmek için yola çıktılar.
Ne kadar uzaktasınız Gazze'ye?
Gazze'ye bir 300 kilometre, 320 kilometre kadar yolumuz kaldı. Pazartesi sabahı da inşallah Gazze'ye giriş yapacağız.
Madleen gemisi İtalya'dan harekete geçti. Farklı ülkelerden olan aktivistler arasında iki Türk de bulunuyor. Onlardan biri Yasemin Acar, Habertürk TV'de Esra Toptaş'ın sorularını yanıtladı.
4 gecedir üzerimize dronlar dolaşıyor. 4 gecedir,
Yani sizi aslında havadan takip ediyorlar.
evet, havadan takip ediliyoruz. Bize haber gelmedi ama İsrail tabii kendileri bir açıklama yaptı. Bizi durdurmayı düşündüklerini söylüyorlar. Bu durdurma artık nasıl olacak onu bilemiyoruz.
Zalim İsrail'in tehditlerine rağmen tam yol ilerliyorlar. Gazze'ye ulaşmalarına az kaldı.
Gazze'ye zaten 3 aydır hiçbir şey girmiyor. Ne bir parça ekmek, ne bir yudum su. Teknede bulunan insani yardımı onlara ulaştırmaya çalışacağız. Oradan da dünyaya sesleneceğiz.